Merhabalar. Ömer, ne yapıyorsun?
Seçiyorum.
Süt içiyorsun.
Arkadaki bazı seçiyorum.
Evet, balkona çıktık değil mi?
Bak, bakın.
Çünkü çok sıkıldık artık içerilerde biz.
Çok sıkıcı
Ömer sütünü içti biraz. Arabasını, akülü arabasını sürdü. İstersen arabanın üzerinde de oturup içebilirsin anneciğim. Ayakta kalma.
Ben sana oturayım mı anne?
Otur.
Sen.
Oturabilirsin. Bitti mi sütün? Sütünü bitir bakalım. Sıkıldın mı Ömer sen?
Hayır.
Ha?
Ben çok gösterdim. Seçici çok gösterici arkadaşlar.
Arkadaşlarını çok özledin öyle mi?
Ha.
Tamam. Söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarına?
Bas.
Hı hı.
Araba kırıldı çünkü.
Araban kırıldı. Oyuncağın mı kırıldı?
Evet, sonra araba kırıldı.
Sarı araba kırıldı. En sevdiği arabası Ömer'in. Ama kırık haliyle bile biz oynuyoruz değil mi onu? Üst kısmı çıktı. Üstü açık araba oldu. O şekilde oynuyoruz. İstersen bitirdiysen bana ver, sen arabanı sür. Olur mu Ömer?
Edemedim.
Bitirmedin mi henüz?
Baba. Baba sana da içitir misin? Sana da içitirsin.
Yok, baba içmek istemiyormuş Ömer. Bana ver, arabada çekeyim seni. Olur mu?
Gel bana içirt.
Tamam. Biraz içirt. Evet, Ömer'in güzel arabası. Şimdi ablasına içirtiyor biraz Ömer. Ben de içtim.
Sana da içirt.
Tamam.
Hadi.
Alayım mı artık ben onu? Ver bakalım, bana ver. Araba sür, arkadaşların görsün. Bir tanıt arabanı arkadaşlarına.
Peki, bana arka araba attı taktı.
Evet, biz akülü arabayı dışarıya çıkamadığımız günlerde balkonda sürüyoruz.
Sürdü. Arka arabada.
Hı hı.
Sürdü çıktı. Sürdü. Sürdü ki.
En çok nerede sürüyoruz dışarıda arabayı?
Karasta.
Garajda değil mi? Çünkü oğlum garajda sürmeyi çok seviyor.
Şimdi yine bir burada sürelim.
Evet, orada da süreceğiz. Hı hı.
Yapmıyor.
Dışarı çıkabildiğimiz zamanlar
Buraya gidelim misin?
orada da süreceğiz.
Araba burada üstüne git.
Hı hı.
Araba anamı geçeriz.
Evet, arabana otur bir bakalım. Şimdi anahtarını vermedik. Şu an anahtarsız sürecek Ömer. Çünkü arabası çok hızlı gidiyor.
Havuz gitmiyor.
Çarptığı için de anahtarsız kullanıyor. Aküsünü çalıştırmadan.
Anne.
Yaptım.
Ne yaptın? Nasıl sürüyorsun sen şimdi çalışmadan?
Atatürk sonra düşürdü.
Güneşleneceğiz değil mi oğlum biraz? Biz güneşleneceğiz şimdi.
Geçti.
Bay bay yapalım mı arkadaşların artık? Görüşürüz diyelim mi?
Daha da çek bir daha bir daha.
Biraz daha mı çekelim? <laughs>
Bak.
Geri vitesini mi attın?
Ak. Etti.
Tamam, geri vites attık. Şimdi bir daha ön vites atalım.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz diyelim mi? Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun.
Aa, ben de diyeceğim.
Bay bay.
Ama ben de diyeceğim. Hadi işte.
Tamam, sen söyle şimdi bir de.
Sen çekeceğiz beni.
Ben çekiyorum. Bay bay yap arkadaşlarına.
Görüşürüz. Kahve o götürüp bay bay.
Bay bay.